Alo, dedektifiniz geldi. Efendim, selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Söylemiyorum artık. Gerek var mı? Bence yok. Burası neresi? Agency nere kanka? Bura nere lan? Neredeyim ben? Ben bu map'i ilk defa duydum, gördüm. Bura nere oğlum? Oo, duvar delenlerin yeri. Ne bu? Bir ofis. Ondan sonra iki vertigo. İşte burası mı? Lan bu hile ne kadar kötü veyahut da bu mu mal? Beyin mi yok? Bak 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 bak. Lan izliyor ama garip bir hileci var şu anda. Adamın hile olduğuna eminim kanka, tamam mı? Ama hareketleri o kadar saçma ve malca ki. Nasıl bir piklenen bir yer oğlum bu ne? Ofisin koridorunda çatışıyorsun, adam üst kattan sızıyor falan. Bir Rainbow map'i gibi olmuş. Bence bu adamda duvar var, eğim yok. Ne diyorsunuz o işe? Bakın. Tak. Tak. O da var lan, her şey var oğlum bu adamda. Sana bir şey diyeyim mi? Bu adam AP alması çok eğlenirdik. Vallahi AP alması çok eğlenirdik. Map'in nereden nereye baktığımı da bilmiyorum ki. Her yerden bir yerlere bağlanıyor. Hiçbir şey anlamadım map'le alakalı. Benim bu arada hemen bir dipnot. Videoyu beğenmediysek beğenelim. Unutmuşsunuzdur beğenmeyi. Hemen bir like'a basalım. Onun dışında abone değilseniz abone olalım. Ailemize katılalım. Zilden bildirimleri açalım. Bunlar önemli, çok önemli. Biliyorsun kanal zor bir dönemden geçiyor. Desteğiniz de inşallah. Lan bir canı kaldı lan. Dayım full paket biliyor musun? Tamam dayı bak bir canı var. Bak bak. Bak. Bak bak bak. Bir ona bir ona bir ona bir ona.
Onun ben daha seni görmedim orospu.
İnanılmaz ya. Ne? Lan var ya, muhtemelen direkt krokisini görüyor ya adamın. Ayağa doğru pikledi, fark ettin mi? Orada şey göstermiyor mu hile? Etrafı böyle çemberi, örnek veriyorum. Duvardan geçeceği zaman turuncu, geçmeyeceği zaman kırmızı. Ama smoke var ve geçecekse yeşil, mermin her türlü gidecekse o gibi belirtileri yok mu? Halbuki hile öyleymiş değil mi? Şey diyorsunuz bana. Abi nereden biliyorsun? Nasıl yani abi? O yüzden aktif olarak usta muhafız 2'yim. Ya bu kadar vurdum duymazlık, bu kadar rahatlık. Hiçbir şey olmamış gibi. Eğimimi açayım, duvarımı açayım, adamın üstüne koşayım vurayım. Gelmedi mi gay bundan sana bir canlı bantak? 5 şu anda oynamışsın sana, yeter bile. Sanki ne yaptın lan eşek? Ay, oy. O adam bu oyunu bitirmiş oğlum. Sağ tarafta direkt ne öttü?
Bir hile gelse de şey olsa ya. Artık böyle delemediğim bütün duvarları delebilse o mermi. Örnek veriyorum. Buradan şu an o adamı vurabilsin AWP ile. CS 1.6 hilesi getirmediler. Bari onu geçsinler abi. O hileyi hatırlıyorsunuz değil mi, o 1.6 hilesini? Bu dediğime göre daha iyi bir hile. Tak duvardan. Tak. Bir ona bir ona. Bu böyle round başladığı gibi bıçakla adam şişişişişink. Bir saniyede kendini terörist win. Aynen. Orada bunu getirememişler. Ama onun dışında her şey serbest oyunda. Fark ettin mi? Adamlar bu CSGO'yu da yapıyor ya. Valla bu CSGO'yu da yapıyorlar yani. Hani eskiden aynı hileleri kullanmasak da en azından şu anda da kullanabileceğim birçok hile var. Hepsine izin vermişler sağ olsunlar. Valla ben sana bir şey diyeyim mi? Bu oyunun şu an bu şekilde böyle çok fazla yükselememesi, yani yükselememesi birazcık garip bir laf olacak. Tabii ki de CSGO şakasız bir oyun da. Gerilemesi diyeyim. Gerilemesi daha doğru bir cümle oldu. Bu hileler ya bence. Hani Valorant çıkması falan filan tabii ki de etkilemiştir ama genel olarak hileler ya. Ben kim çok vurdum duymaz ya bu sistem. Bariz. Bariz. Diğer dış destekler yetersiz. Yetersiz kararı bildir. Kankam hani yok kimsenin uğraştığı yok yani, bilmiyorum. Veyahut da ben mi böyle görüyorum? Veyahut da biz mi böyle görüyoruz? Biz böyle görsek bu kadar olmaz diye düşünüyorum. Yani bir hareketlilik, bir şeyler değişsin değil mi yani artık yani? Bir şeyler olsun ya. Nerede lan yeni Overwatch? Gelmiyor. Çok mu yaptım diye bu aralar. Bir saatlik uyku. Aynen aynen. Buraları kese. Aynen türüm. Sevgiler saygılar. Videosuz günümüz geçmesin. Aynen aynen aynen. Geldi gönlümün efendisi geldi geldi. Tak baba içerideyim. Mirage güzel kalitelisinden. Her baba kalitelisinden kalitelisinden. 4-4 oyunun ortasında gelmişiz. Selamünaleyküm aleykümselam. Fakat garip bir şey var abi. 4-4 round 9. Ha, tam yarı bitmiş. Taraflar değişmiş. İlk round. Okey. Şüphelinin 7 kili var. Aslında şu an oyunun bu dakikasında şüpheli şüpheli değil diye düşünüyorum. Ama bundan sonra olacaklardan sorumlu değiliz.
Of. Ne güzel yedin kafana. Sana bir şey diyeyim mi? Güzel bir overwatch bu. Bu güzel bir overwatch. Anlayacağız şimdi. Oy. Allah'tan güzel bir overwatch dedim. Direkt boku çıktı. Oy, eğimi de açtı. Duvar da var adamda. Hepsini açtı ki adam. Güzel overwatch falan değil kanka. Hepsini fullledi yine ya. Her şeyi fullledi bir anda ya. Vallahi adam ayarı full'e çekti kanka bir anda. Ben hiç beklemedim an dedim herhalde çaktırmadan bir şeyler yapmaya çalışacak bu adam. Hani hilesini gizliye gizliye oynuyor herhalde. Yani anlamakta güçlük çekeriz. Bizi zorlar. Sert overwatch istiyorum ya, sert. Kararsız kaldığımda mesela o overwatch beni tahrik ediyor. Duruyorum mesela. Şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Acaba doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Ama bu kadar overwatch yapan birisi olaraktan ya Sayın Gaben, Sayın Valve, yetkililer, bir rozeti çok mu gördünüz bize ya profilimizde? Bir dedektif rozeti işte bilmem ne 1000 overwatch yaptı. Yanlış mıyım ya baba? Ne bu ilgisizliğimiz bizim, değersizliğimiz? Şu an sanki bir oyun çalışanı gibi bunları inceliyorum ya. Ya bunun bir emeğin karşılığı olması gerekmiyor mu ya? Asgari ücrete de tamam yani. Son gelen zamlardan ötürü <laughs> vallahi kurtarır. Ama neyi kasıyorsun bu kadar? Koşup vuracaksın zaten ya. Direkt kafaya. Zınk. Helal oğluma benim, helal. Aynen. Alttan geleni bir daha dönsen tamam zaten. O duvar cillop. Oha. Oha. Oraya kanka bir inşaat makinesi falan çağırmamız gerekiyor. Şey var ya böyle gülle sallayan. Ondan bir koyalım kanka, yıkalım o duvarı bir. Oradan geçer o zaman mermi. Şimdi de bilmiyorum ya. Alıyorum kolu böyle gülle yapıyorum.
Kanka daha 2 round önce herifi eğimi duvarı koşa koşa bütün takım vurduğunu izliyoruz. Şimdi burada bu adam vuramıyor. Shift'le oynamalar falan. Kanka kimi neyden saklanıyor, neyden gizleniyor ya. Yani sen bir round hile açınca, köpek gibi koşup herkesi vurunca, iki round açmayınca ben sana yetersiz deli demiyorum ya. Neyin dayanışması yani? Yalandan aldı götürdü ya arada. Vallahi Emu'yu aldı götürdü yalandan. Eğimler birbirine kayacak. Ulan o silah da ölüyordu ya. Çok, çok değişik oynuyor ya eleman. Bunlar bu maçı kaybetmiştir ha, sana bir şey diyeyim mi? Şakası alkollü ya valla. Hani bu şeyler vardır ya böyle. Böyle bazı bir tayfa var böyle. O Bomonti tayfa işte, Kadıköy falan filan böyle. Kızlar. Hani o tayfa bir böyle bir tayfa var kanka. O tayfa gece geç saatlerde mesela içkisini falan alıp oyuna giriyorlar. Bu Valorant'ta da vardır, CSGO'da da. Bad Boy misali, anladın mı ya? Bu Gavat ise aynı zamanda hilesi var. Alkolden hileyi kullanamıyor. Yani alkollü hile kullanmayın cezası var. Şu an mesela vuramıyor abi. O M4 A1S'te neler yapıyordu adam? M4 A1S'te neler yapıyordu? Nişanı sonradan kapadı herhalde. Bariz. Bu ilk 4 attığı roundda orada vardı yani. Şu an yok. Kararı bildir. Canlar ciğerler. Bu videonun da buranın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Beğenip kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou, Caillou, Caillou.